Herkese merhaba, günaydınlar. Bayağı erken saat. Ee, sabah Levent'in işi vardı da eve geldi. Erken gelince dedi ki sen git birazcık dolaş. Dünkü durumlardan dolayı biraz moralim bozuldu. O da dedi ki biraz kafanı dağıt. Hem de böyle almam gereken birkaç bir şey var. Uzun zamandır kendim için çıkmamıştım. Onları da halledeyim dedim. Kremlerim falan bitmiş. Ondan sonra geleceğim. Hazırlık yapacağız. Yarın sabah e, kampa gidiyoruz. Videoyu başlatayım dedim. En azından hazırlık videosu olsun.
Eve geldim.
Dükkanlara giremedim. Efendim, beni çağırıyorlar. Ne yapıyorsunuz? Hazırlık yapıyorlar kamp için.
Baba, hepsini mi?
Evet evet, o sonuncuyu da koy evladım. Kulaklarından tut. Heh, netçe içeriye diz.
Aferin benim oğluma. Poyraz hazırlık yapıyor. Yarın kampa gidecek.
Poyraz geçen gittiğimizde anne bize kızdı değil mi? İçecekler eksik diye. O yüzden bu sefer hepsinden çok çok alacağız.
Evet.
Tamam. Şimdi dört tane de süt al.
Evet, az alıyorsunuz, yetmiyor.
Bu sütleri bak buraya koydum.
Süt de koy.
Bir tane hepsinden.
Heh.
Meyve suyu da koyun, tamam mı? Kendi meyve sularınızı.
Koyacağız.
Onları
Bak çok güzel diziyorsun.
Yer yok.
var var sen diz.
Nasıl?
Diz sen.
Dükkanlara giremedim. Önlerinde dehşet kuyruk vardı. Ee, hiçbirine giremedim yani. O yüzden eve geldim direkt. Evimi sabah süpürüp, süpürüp silmiştim. Ee, yarın için hazırlık yapacağım ya. Köfte falan yapayım dedim. Azıcık dinleneyim. Şu diziye bakıyorum. Fatma mı ne? Çocuklar yokken. Efe yukarıda. Poyraz da babasına yardım ediyor. Ben köfteleri yaptım. Akşam için şöyle küçük bir e, fırın tepsisine bize patlıcanlı köfte yaptım. Bu Levent'le bana e, iftarda dedim yeriz. Çocuklara biraz kızartacağım çünkü çocuklar bu patlıcanlı yemiyorlar. Şunu kapatayım, ses gitmesin size. Biraz da pilavım var dön, dünden az bir şey. E, bugün kadar, yani bugüne kadar yaptım çünkü yarın sabah gideceğiz biliyorsunuz. Ben şimdi bunu jelatinleyeyim. E, iftara yakın zamanda fırına atarım. İki pakette köftelerden e, şey yaptım. Difrize attım. E, onar tane böyle on paket bir yaptım, on paket bir yaptım. Pazar günü arkadaşlarımız gelecek, mangal yakarız diye. Böyle bu, bu işi de halletmiş olduk. Köfteleri yaparken Poyraz da resim yapıyordu, sulu boya resim. Benden su aldı geldi. Kız resmi yapmış, çok güzel. Bir tane de Yongu yaptım diyor. Erkek çocuk mu yaptım bir tane?
Evet.
Hop, onu, onu düşürmeyelim.
Bu erkek çocuk.
Evet. Evet. Harika olmuş.
Ellerim biraz kirli.
Olsun, problem değil. Yıkarız. Çok güzel oldu. Bugün çok iş başardın sen. Resim yaptın. Babaya yardım ettin, değil mi? Harika olmuşlar. Eline sağlık. Tabii iftarı bekleyemiyorlar. Ben de onlara böyle bir makarna koyacağım. Şimdi makarnayı haşladım orada. Bir de şöyle köfte kızartıyorum onlara birkaç. Onlar köfte, makarna, yoğurt yesinler. Ben de artık Levent'in bir işi var. İki dakika gitti. Gelecek. Günaydın. Tekrar e, az önce kalktık. Çocuklar dışarıda oynuyorlar. Ben de kamp için hazırlık yapıyorum. E, içecekleri koymuş Levent, süt, su falan filan. Şöyle birkaç tane tava aldım. E, kahvaltılıklarımızı aldım. Sebzeler, meyveler ve çocukların böyle şekerleme bisküvileri falan filan. Turşu aldım. Bunları dün Levent almış. Üzüm falan var. Mangalda yaparız diye mısır var. Bir de etlerimizi koyacağız. Şimdi bunları ben taşıyacağım. Ondan sonra yavaş yavaş gidiyoruz. Ee, evi de arkadaş süpürüyor. Sen hallet. Bana iş bırakma. Hayvancağızlarımızı alacağız. Tavşanımız burada. Bu vatandaş çok mutlu. Bir oynuyor bir oynuyor, görmeniz lazım. Günaydın. Kalktın mı şekerim? Kalktın mı? Kalktın mı? Uyandın mı? Hı? Anam, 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 anam. Bakın bakın bakın, çok tatlı bu. Suyunu değiştirdik, suyunu bitirmişti. Hı? Bunu da götüreceğiz. Bunun üstü çıkıyor. Şunlar çimin üstüne koyuyoruz. Ee, o şekilde oynuyor. Efe de hamsterını götürecek. Tarçın gidecek. Bayağı kalabalığız yani. Daha dün akşam temizlemiştim. Yine pisletmiş. Yine pisletmişsin. Sen çok mu yiyorsun acaba? Sen çok mu yiyorsun tatlım? Bayağı alıştı bize de. <laughs> Yerim kulaklarını, yerim senin kulaklarını. Yerim kulaklarını. Tatlı şey. Hep kendini temizliyor, hep kendiyle uğraşıyor. Yine kapıda bekliyor. Biz her şeyi yükledik. Göstereyim size çocukların halinde. Hemen bisikletleri yüklüyor. Burada. <laughs> Çocuklar burayı düz yapmışlar böyle. Böyle gideceklermiş. Gideceğimiz yer yakın zaten.
Evet.
Bakayım ne yapıyor tavşanın. Eh. O da hamsterını almış.
Bak bak. Şimdi bak, bak.
Bak bak bak. Gel Tarçın, sen de gel. Hadi gel.
Hadi bak.
Heh, heh, hadi gel. Atla atla, atlayamıyor musun?
Kıskandım.
Atlarsın atlarsın hadi. Atla.
Anne onu al.
Bak bana bak, alayım diye.
Anne onu al.
Gel. Gel sen de gel. Hoppala bak.
Onu çarşını unutmayın.
Yok yok, onu unutur muyuz? O da benim köpeğim. Ha?
Bu da benim taşım.
Onlar size. <laughs> Herkesin evcil hayvanı var.
Bu sadece babanın yok.
Babanın
Her şeyi yerleştirdik. Şöyle kahvaltılıkları falan yerleştirdik. Buzdolabı yerleşti. İçecekler falan.
Oley.
Ondan sonra burada da eşyalarımız. Yavaş yavaş bitiyor işimiz. Gidebiliriz artık yavaş yavaş. Çok yakın olacağı olduğu için otuz kilometre falan gideceğimiz yer.
Ama bunu yemiyor.
O yüzden şimdi ben iki dakika markete geldim.
Ya.
Eksiklerimiz falan varmış. E, marketten onları alayım. Onlar son işlemleri yaparken ben de o işi halledeyim dedim. O yüzden biraz acele ediyorum. Son son alışverişleri de yerleştireyim.
Sakız.
Arabayı çalıştırdı Levent çünkü gitmemiz lazım. Çocuklara krosantlı donat aldım yerlerine. Şöyle mısır gevreği aldım.
Bunlar çıktı.
Şeker kutumuz.
Ne zaman? Ha?
Oraya varınca.
Arabayı?
Tarçına kemik aldım. Evet sana şöyle bir şey aldım bak. İki buçuk euroydu.
Aa, bana olursa süper. Süper.
Şu diyet.
Of ya.
Alüminyum. Enerji. Ve şöyle kutulardan aldım bu kadar. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Çabuk çabuk çabuk.
Korkuyor.
Yavaş yavaş çıkalım diyorum. Bir türlü çıkamıyoruz. Sürekli eksikler çıkıyor. Her şeyi aldık galiba. Eksik falan yok. Yavaş yavaş çıkabiliriz. Çocuklar arkada.
Ben bakayım.
Tamam. Tavşanınızı falan filan tutun. Tarçın da burada.
Tamam.
Tamam mı?
Ben oraya.
Arkana yaslan orada. Yanına al.
Nihayet geldik. E, hayvanlarımızı falan da yerleştirdik. Hepsi oradalar. E, işte çocuklar da oynuyor falan. Levent şimdi onlarla ekmek falan almaya gitti. Mangal yakacağız işte akşam için, iftar için. Böyle e, bugün hava birazcık serin ama yarından sonra güzel olacak. Özellikle pazar günü yirmi beş derece olacakmış. Bakalım. Yani inanmak <laughs> istiyorum ama inanamıyorum yani gerçekten. Ee, neyse ben bu videoyu kapatacağım. Ondan sonra yeni bir video açacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu böyle birazcık hazırlık videosu gibi oldu. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.